Bir doğum haritası yirmi beş bin yıl boyunca tekrar edilemez. Siz doğduğunuzda, ilk nefesinizi aldığınız zamanda, tüm insanlık sizinle birlikte o zamanı geçirmiştir. Herkes o zamanı kendisi için anlamlı kılmaya çalışmış. Ama sonra bir sonraki an gelmiş ve insanlık onunla başa çıkmak zorunda kalmıştır. Bu zamanlar birbirini izleyerek sonunda şimdiki zamana gelmiştir. Ama doğduğunuz an, varlığınızın hücresel düzeyine damgalanmış ve sizin bir parçanız olarak kalmıştır. Bu bağlantıyla, dünya üzerinde herkes için o zamanı arındırma sorumluluğunu üstlendiniz ve kendi doğum anınızı kusursuzlaştıracak güce yalnızca siz sahipsiniz. Siz adeta o zaman dilimini alır, onu yavaşlatır ve tüm bir ömür boyunca sürecek kadar uzatırsınız. Doğum zamanınız üzerinde çalışmaya başladığınızda, kişiliğinizin donanımında iyi işlemeyen bölümlerini ele alıp düzelterek, yaşamınızda mutluluk ve sevinç yaratabilirsiniz.